Arkadaşlar Ali mutfağın yanına kadar gelmiş. Şuradan şöyle başlayıverdi. Şöyle beyaz. Bakalım beyazla mı kapatmayacak, nasıl olacak?
Kapatır bence biliyor musun? Çok güzel olur.
İyi mi olur? İyi diyorsan iyi olur.
Hı.
En son bitince mi takacaksın buralar Ali?
He. Prizleri diyorum değil mi?
He, lamba bir tane lamba olsun ha. Merak ettim şimdi. <laughs> Şuraya.
Biliyor musun? Şimdi he. Arkadaşlar iş yapıldıkça Hatice Hanım artık ince detaylarına merak etmeye başladı. Önceden kaba sıvası yapılmamıştı, hiçbir şey yapılmamıştı, hiçbir şeye merak etmiyordu. Hemen bahçeye kaçıyordu. Şimdi bir de dışarıda yağmur yağıyor.
Yağmurda nereye kaçayım bahçeye, çamur.
Ondan sonra geliyor geliyor şurayı merak ettim, burayı merak ettim. Aklı sıra bana.
Bitirsin de bir kadem evvel yerlesin diye uğraşıyor garip, ne örsün?
Biter biter.
Arkadaşlar tam Ramazan'dan önce biz bu temeli atmadık mı?
Ramazan'da atmıştık.
Arkadaşlar bir telefona bakayım, kusura bakmayın. Arkadaşlar telefon geldiydi, telefondan konuştum. Mesai saatim bitti Ali benim.
Değil mi?
Bitti.
Benim de birinci bak bitti.
Burayı arkadaşlar çekeç tane cam açayım. Kapıyı da açtım. Öbür tarafa beş tane bura gurur çeker. İkinci Ali camları fırçayla mı yapacağım önden?
He, oralar şey yapacağım.
Daha işim var.
Şurada bir yerde şey vardı ya.
Ne? Ne istiyorsun sen bana de.
Fırça fırça boya fırçası. Şuraya bir baksana.
Dur bir kapatayım da bulayım ya dur. Nereye attın kim bilir. Arkadaşlar ufak fırçayla almayınca olmuyor. Şu şeylerin atları var. Görmüş olduğunuz gibi. Şuralar var. Ali şimdi oradan kurtuldum fayans döşeyeyle boyamadan.
Nereleri?
Atlarına.
Yok ya, fayans daha zor.
Zor mu diyorsun? İyi gel.
He, ben oraya renkli bir
Kendin bilin, karışmayayım.
güzel bir şeyler döşerim.
Şuralara da geçeceğim değil mi?
Hele
Şu perdelerin arkasına fırça.
geçeceğim geçeceğim. Önce bir aşağıları halledeyim.
Arkadaşlar Ali kestirmelerini yapıyor. Birinci katı bitti. Camların şöyle ağzını yapmış. He, öbür taraf duruyormuş, pardon arkadaşlar. Bir tarafı yapmış, bir taraf daha duruyor. Şuradan ağrı şöyle altından ağrı süre süre geliyor. Daha da şu üstlerini şey yapmış herhalde arkadaşlar, kestirmelerini. Bu işler böyle ala.
Kolay değil, zor. Biraz.
Zor arkadaşlar gerçekten. Boya da zor, hepsi de zor. Kolay hiçbir iş yok Ali. Çiğnemeyince de ekmek yok.
Oh, değil mi?
Ya bura ilk günü hatırlıyor musun aldığımızı?
Al.
Tek içi kapısı yoktu. Ondan sonra dış demir kapısı yoktu. Artı otudu her taraf.
Şu yan taraf ot gibiydi her taraf. Şimdi Hatice maşallah cennet bahçesi yaptı değil mi Ali?
Ya.
Arkadaşlar gerçekten
Bak içinde de şimdi oturabilecek bir yer var.
az kaldı az. Ben dediğin gibi şu mutfak dolabıma da bakarsan şu dokuntuyu da at. Perdeler bir camlar silinip ama kapılar boyanacak. Daha kapılarımız var.
Hı? Kapılar basit. Kapılar içine taşında sonra da yavaş yavaş dökmeden alta bir gazete sererim.
Şey sevmiyorum Ali ya. Böyle kokusu hani evde bunaltıyor o zaman beni.
E şimdi kokmuyor mu?
<clears throat> Koksa da cam açık, kapı açık şimdi. Ardına kadar Ali.
Şu bezi getir şuraya şöyle.
Bez mi? He, tamam.
Şey, al yakalım.
Arkadaşlar döküleni biladamız yok. Şuralara gene dökülmüş de bir iki. Şöyle o kadar olacak al. Ayağıyla sürüyor. Arkadaşlar Ali devam ede görsün. Hoşça kalın canlar. Arkadaşlar birinciyi vurdu Ali. Camı kapıyı açtık. Biraz ceyran yaptı. Şimdi ikinciyi.
İkinci katı vuruyoruz arkadaşlar.
Şöyle ikinciyi. Vallahi bana bir iş açtı ki size göstereyim mi? Ne ördü Ali?
Evet.
Ne ördü arkadaşlar? Burayı da örtmedi deyin. Buranın üstüne de beyaz vuruverdi. Aha buraya da vuracak. Böyle alaş beleş oldu. Olmadı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Alaş beleş. Şu şekil canlar. Ali şimdi beyaza başladı. Bir katını buranın vurdu. Ondan sonra da yeniden tekrar oranınkini vuracak. Değil mi?
Evet.
Beyaz. Arkadaşlar beyaz güzel oluyor da beyaz da. Şimdi sana diyeyim tavan beyaz, ora beyaz. Arkadaşlar tozu yedi yedi. Şimdi de boğazı gıcıklandı. Şöyle ecik şu kremden olaydı bence arkadaşlar. Duvarlar böyle biraz kirli krem, böyle kırık beyaz derler bende. Öyle
Yo, bence daha güzel Hatice.
olsun, ne yapayım Ali, yapacak bir şey yok yani.
Çok güzel, çok.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar Ali şimdi mesela paspas atarken falan da dedi şu alt taraflarına, şu köşelere var ya, nereye giydi Ali?
Siyah da var. Şey de olabilir.
Bizim getiremedim ya.
Gri gri.
Heh, gri alt taraflarına, şu girişlere, şu atlara, şuralara ya şöyle saçaklar olarak gelecek yerlere böyle şimdi dedik paspas değdiği zaman ne oluyor? Batıvermesin, öyle bir fikir edindik. Arkadaşlar bitince mi yapacak, nasıl edecek, üstüne mi geçecek onu da bilemedim. Boyamız elimizde var, hele bir yapa gör, tamam mı? Bir daha bir daha uğraşmayalım.
Böyle bitireyim. Tertemiz olsun. Tamam.
Bir şey diyeyim arkadaşlara.
Arkadaşlar umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Havlumuz nerede? Ben de şurayı silivereyim. Arkadaşlar Ali bitirmiş. Mutfağı güzel olmuş beyaz cana. Ben beyaz ettim bakalım her tarafı. Şöyle göstereyim canlar. Kar beyaz etti arkadaşlar. Tavan beyaz. Mutfak beyaz. Beyaz da beyaz. Burayı da bitirmiş. İyi olmuş arkadaşlar. Arayı da yapmış. Boyamız yeşil. Şeyimizin tavanı var daha. Tuvaletin tavanı var, banyonun. Burayı da beyaz gene yapmış. Ne yapıyor?
Yere döküyorum
Kapat taşlarını değil mi? Yeşili de kapat taşlarını.
Evet.
Alttan da yeşil yeşil korkuyor.
Yok, bak kaybolur bu.
Yok yok, şeyde bile belli baksana. Kamerada yeşil üst tarafı.
Bir daha boyamadım ki oraları.
Boyamadın mı yanını?
Tabii canım.
Şu yanına arkadaşlar şöylece göstereyim. Kuruyunca beyazlaşır. Şura biraz beyazlaşmış. Şura az da olsa altında kapatmak zor oldu öyle Ali.
Yok. Bitti.
Bir şey boya yetmiş, tavana yetmeyecek herhalde.
Geriye.
Şu oranın tavanına, banyonun tavanına.
Yok. Olabilir.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Kolyeşimiz tamam. Kolyeşleri taktık. Boyayı da şöyle bembeyaz. Eline sağlık. Boyayı verdi. Lambalarımız var, düğüleri var. Ondan söyleyeyim. Temizlemesi mi var bir de? Mutfak dolabımız var değil mi bir de?
Debi terapisi biter o bitti.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada şöyle fayans da güzel oldu. Eve döndü aha bitince. <laughs> Değil mi?
Ya.
Eve benzedi arkadaşlar. Gerçekten. Şöyle baktıkça insanın kaylan içi açılıyor. Bir de kapılar hani güzelce boyadığı zaman, ama bu boyayla olmaz.
Ali.
Kapıları ileride boyayacağım çünkü niye? Biraz kirlensin.
He.
Yepyeni kapılar. Yeni boyayım şu anda.
He. Neyse kaylan. Arkadaşlar telefon geldiydi. Kusura bakmayın, kapatıverdim. Ali son boyan herhalde bitmiş.
Bitti bitti.
Arkadaşlar canlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle de bir videomuzun sonuna geliverdik.
Arkadaşlar kenarları süsleyeceğim da.
Nereler?
Şimdi boyamız bitti. Onun için bugün mola veriyoruz. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın canlar.